Sıvıların viskozitesi, viskozitenin tanımını şöyle yapıyoruz. Sıvıların akmaya karşı gösterdiği dirence viskozite denir. Viskozitesi büyük olan sıvıların akıcılığı azdır. Görsellerde de gördüğünüz gibi aynı ortamda bulunan bal ve suyu karşılaştırdığımız zaman balın viskozitesi daha yüksektir. O zaman burada şunu sonra şunu diyebiliriz, yani moleküller arasındaki çekim kuvveti büyük olan sıvıların viskozitesi yüksektir. Yani moleküller birbirini çok çekiyorsa taneciklerin birbiri üzerine akması daha zordur. O halde viskoziteyi etkileyen faktörler nelerdir diye düşünecek olursak, birincisi tabii ki sıvının cinsi. İkincisi e, sıcaklık. Sıcaklık arttıkça ne yapar? E, moleküller arasındaki çekim kuvveti azalır ve dolayısıyla da e, taneciklerin birbiri üzerine akması kolaylaşır ve böylece viskozite azalmış olur. E, üçüncü olarak da ne diyebiliriz? E, sıvıyı oluşturan taneciklerin e, büyüklüğü e, ve taneciklerin e, molekül yapısı da viskozite etkiler. Tanecikler ne kadar büyükse tanecikler arasında yine etkileşim o kadar çok fazla olur. Ne yapar? O zaman viskozite artmış olur. Ee, daha önce öğrendiğimiz moleküller, düzgün doğrusal moleküller ile küresel moleküller arasındaki etkileşim de farklıdır. Ee, düzgün doğrusal moleküller arasındaki çekim kuvveti fazla olur. Ancak küresel moleküller arasındaki çekim kuvveti daha zayıf olur. Bu da ne yapar? Viskoziteyi etkiler. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Akıcılığı yüksek olan sıvıların viskoziteleri düşüktür. Bu doğru. Viskoziteleri yüksek olan sıvıların kıvamları daha yoğundur. Bu da doğru. Sıcaklık arttıkça sıvıların viskoziteleri artar. Hayır, viskozite azalır. Moleküller birbirinden uzaklaşır. Daha rahat hareket eder. Ve akıcılık artmış olur. O zaman doğru cevabımız C seçeneği. Yukarıdaki kaplarda bulunan sıvıların viskozitelerine göre büyükten küçüğe doğru sıralanması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Sıcaklıklar aynı olduğu için şu ikisini kendi arasında kıyaslayabiliriz. Şu ikisini kendi arasında, yani balları. E, soğuk olan bal viskozitesi daha yüksektir. O zaman üç, e, ikiden viskozitesi büyüktür. Aynı sıcaklıktaki balın viskozitesi de sudan büyüktür. O zaman büyükten küçüğe dediği için üç, iki, bir doğru cevabımız olur. Doğru cevap A seçeneği.
Aynı sıcaklıktaki X, Y ve Z sıvıların içerisine eşit yükseklikte özdeş, özdeş bilyeler gönderildiğinde kapların tabanlarına bilyelerin varma sıralaması bir, üç, iki şeklindedir. Buna göre sıvıların viskoziteleri arasındaki ilişki aşağıdaki hangisinde doğru olarak verilmiştir? İlk önce birinci varıyor, sonra üçüncü, sonra da ikinci. O halde burada neyle alakalı olay? Sıvıların viskozitesiyle alakalı. Viskozitesi az olan sıvıda ne yapacaktır? Bilye e, ilk önce varacaktır. Dolayısıyla burada viskozitesi en küçük olan X. E, sonra Z, sonra da Y diyoruz. Çünkü Y en son dibe ulaşmış. Dolayısıyla viskozitesi en yüksektir. Doğru cevabımız Y, Z, X'tir. D seçeneği olur. Yukarıdakilerden hangileri sıvıların viskozitelerini etki eder diyor. Tanecikler arasındaki çekim kuvveti etki eder. Sıcaklık etki eder. Ve sıvıyı oluşturan moleküllerin yapısı ne yapar? Etki eder. Çünkü e, tanecikler arasındaki çekim kuvvetini moleküllerin yapısı ilgilendirir. Dolayısıyla üçü de etkilidir. Doğru cevabımız E seçeneği.